Morutan'ın durumunu soracaktım. Daha önceki basın toplantısında, maç sonu toplantıda e, bir daha ilk on bir oynatamayız dediniz. Şimdi ilk on birde. Sözleşmeyle ilgili yeni bir gelişme mi oldu yoksa daha önce?
Burada beş, bana söylenen Morutan'ın iki tane daha maçının kal- kaldığı yönündeydi resmi maçlara. Çünkü kontratında bana ilk verdiği verilen bilgiyle alakalı ben onu öyle değerlendirmiştim. Ama sadece Süper Lig maçı olduğu için bildiğim kadarıyla beş tane daha maç e, oynayabilir. Yani Morutan bizim için önemli. Yani burada bazen özellikle yaptığımız görüşmelerde e, çok oyuncu değişikliği üzerinden dem vuruyorsunuz. E, ben için, içinde başka e, parametreler olduğunu düşünüyorum oyunun gidişatında. Yani bugün de değişiklik yapıyoruz. Karşılığını aldığımız var, alamadığımız var. Yani Morutan'ın da bugün merkezde beklediğimiz performansı olmayınca bir attık kenara, tekrar bir düzeldi, tekrar merkeze attık. Yani oyuncu merkezi çok fazla düşünmememiz gerekiyor diye düşünüyorum ben. E, oyuna biraz öyle bakmamız gerekiyor ama e, Morutan keşke böyle bir problem olmasa, ben her maç oynatmak isterim Morutan'ı yani. Ya bu söylenecek çok fazla şey var aslında. Hani bu Futbol Federasyonu'nun yapmış olduğu bu düzen, iki tane Ankara'nın önemli kulübüne bu yapılan işkenceden öte bir şey değil. Yani bir kere bence e, iki tane ligin birbirinden ayırt edilmesi gerekiyorsa pozitif anlamda Süper Lig'in birazcık daha itibarının önde olması gerekiyor. Bizden yirmi dört saat önce bile değil, on sekiz saat önce bizden bir kademe altta. Onlar da sporcu. O da çok büyük bir takım Gençler Birliği. Saygıyla kesinlikle yanlış anlaşılsın istemiyorum. Ama yani ben bir çok büyük bir skandal olarak görüyorum bunu, bu planlamayı. Bizim bu sene herhalde beşinci falan oldu üst üste maçlarımızın oynandığı. Ertesi gün bizden önce oynuyorlar, biz oynuyoruz falan. Yani bunu ben büyük bir skandal olarak görüyorum. Herkes böyle futbolun itibarından bahsediyor. Süper Lig'i korumamız gerekiyor. Herkes böyle teknik adamların performanslarından, oyuncularından, değişikliklerden falan dem vuruyor da herkes bence bir görevini böyle tam anlamıyla yerine getirse bence bir problem kalmayacak da. Ama burada e, ne yazık ki yani iki takımın oyuncularına da çok büyük haksızlık yapılıyor. Buraya gelen rakip takım oyuncularına da çok büyük haksızlık yapılıyor. Bu zeminlerde bu çocuklara futbol oynatmak, sakatlığa bu kadar, oyun planına bu kadar aykırı olacak şekilde biz de topa bugün sahip olma üzerine plan yaptık ama hani istediğiniz kadar plan yapın. Yani bu zeminde e, çok üst seviyede Manchester City'nin oyuncuları gelse onlar bile aynı tepkiyi verirler. Ben ülke futbol adına üzgünüm. Bizi böyle on dört on beş saatte bir bizden bir kademe alttaki bir takımdan sonra oynatmayı ya da fark etmez o oyunculara da aynı şekilde yapılan bu muameleden dolayı çok üzgünüm. Ülke futbol adına üzgünüm. Bunu söyleyebilirim.